Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın ilk iş günü. İyi başladık. Gayet güzel. Yani hacim 85 milyar. Yani ne çok iyi ne çok kötü. Bugün 7800 üzerinde kalıcı olmaya çalıştı. 8000'i denediler. 8000'i geçemediler bugün. Büyük ihtimal yarın eğer hevesleri varsa geçeceklerdir. 8000 direnç olarak görürlerse tekrar bir düzeltme yapacaklardır diye düşünüyorum. Şimdi yani her zaman dediğim gibi tavanı da var, dibi de var. Bakalım dip yapan kağıt varmış mı? Evet, var. Yani dip yapan kağıtlar da var ama çok değil, çok az. Dip seviyesinde Hürriyet Gazetesi, Avhol gibi kağıtlar var. Tavan yapan da kağıtlar var. Yani ciddi kağıtlar değil arkadaşlar. Hacmi düşük kağıtlar bunlar. Tavan yapanlar da önemli kağıtlardan tavan yapan yok. Ama tavan yapan kağıt var. Herkesin elindeki hissesine göre. Yani bugün ne yapacağız? Biz 8 Ağustos, 7 Ağustos'ta yapmışım Qua Granite'i. Qua Granite fikri takip açısından arada bir daha bakalım geçelim. Taşıyan arkadaşlar için de yol haritası olsun diye düşünüyorum. Arkadaşlar teknik analize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini tıklamanızı rica ederim. Videolarımı beğenir, altına bir kelime de olsun yorum yaparsanız algoritma bizi sever, destekler. O konuda da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet. Qua Granite arkadaşlar bir geçelim. Bunlar bizim daha önceki yaptığımız teknik analizden kalanlar. Bugün sadece neye attım ben? 2 dakika önce şurada bir şeyimiz var. Pardon. Şöyle daraltalım da şey bakalım bir. Tam tutturmuş muyuz? Şöyle yapalım. Şöyle yaptık. Tam netleştirelim de sizin için yanıltıcı olmasın diye yapıyorum. Şunu şöyle bir tık daha çekelim. Şu iğnenin ucunu alalım. Arkadaş burada. Şöyle şimdi gelelim. Arkadaşlar Yani bu hisse kote edildikten sonra İMKB'ye, yani BIST 100'e bir yatay götürdüler bunu arkadaşlar. Aldılar götürdüler yukarıya, iyi bir prim yaptırdılar. Yani 200 günlüğün üzerinde kalmaya başladı şurada. Nereden başlamış çıkışa? Yani 2022'nin ikinci ayın sonu 28'i. Burada arkadaş başlamış. Kaç liraymış burada? Yani bölündü kağıt. Biz eski fiyatla bakmayalım. Şimdi onu hesap etmeye gitmeyelim. Burada 1.10 gözüküyor. Biz 1.10 ortalama diyelim buna. 1.07'ler filan. Oradan alıp götürdüler. 8.39, 8.40'lara, yani 8.50'lere. Şimdi buralar mal serpme yerleri. Çünkü yükünü şurada hafifletti, çıktı. Yükünü hafifletti, çıktı. Çünkü demek ki yük ağırlaştı. Şurada silkeleme ihtiyacı hissetti. Silkeledi, döndü. Silkeledi, döndü. Şuralar mal serpme yerleri. Hala mal serpmeye devam ediyor. Yani çünkü normaldir. 1 liradan 8,5 liraya gidiyorsa bir kağıt, bunu serpecekler abi. Asıl gittiği yer bunun şurası olarak görün. Neresiymiş burası? 7 lira. 1 liradan 7 liraya gitti ortalama. 7 liraya gitti. 7 kat. Bu malı serpecekler abi. Şu giden 8,5'a kadar giden yükselmeler, onlar mal serpme operasyonları. Bunu böyle bilmek lazım. Çünkü işlem gerçekleştikten sonra daha net görüyoruz. Bir Astor falan değil. Çünkü şu bırakmalar da çok sert. Yükselmeler de sert, düşmeler de sert. Buralarda abilerimiz sipeyi günlükçüleri avlamaya çalışıyor. Yani adam şurada aldı bunu, döndü. Şurada aldı. Kaç liradan atıyorum 5.60'dan 5.50'den aldı. 7 liraya gitti. Kısa bir sürede gitti. Kâra bak. Tadından yenmez. Bir daha bıraktı, bir daha aldı ama uyanık davrananlar, hızlı alsat yapabilenler, duyguların esiri olmayanlar için iyi, iyi kâr marjları verdi. Ondan sonrası bak buralarda da hep kâr marjları veriyor. Bunlar kısa kısa yapıyor artık. Yüksek yüksek değil. Kuşları ürkütmemek için yapıyor. Yine de buralarda kâr marjı veriyor. Yani yataya geçti, iyi kâr marjları veriyorsa hızlı yükselişten sonra yani kuş avlamaya çıkmışlar demektir arkadaşlar. Bunu dikkat edin. Hazırlıklı olun. Yani satın kaçın demiyorum. Dikkatiniz üzerinde olsun. Yani saldım çayıra Mevlam gayra hisseyi bırakmayın. Şimdi şöyle bir bakalım. Biz ne yapmışız? 8. ayın 7'si. Arkadaşlar şuralarda biz 8, 7. Ne, doğru tarih mi bir bakalım. 7'sinde yapmışız.
Şurada. Biz şuradayken video çekmişiz arkadaşlar. Burada ne yapmış? Fibonacci destek direnç noktası seviyesine gelmiş. Bakın şu mum gayet burada tutunmaya çalıştığının bir eseridir. Yukarı doğru gidiyor. 100 günlük var burada mor olan. 20 günlükte bir yerde. Geçmeyi üzerine atmaya çalışıyor. Atamıyor. Bırakmaya çalışıyor. Bırakamıyor derken alıcılar geliyor. Ya o da bizim gibi tekniğe bakıyor. Aha diyor bunun dip seviyesi burası. Aha bunu burada yakalarsak tekrar buralara gider. Kar marjı yaparız diyor. Ama şu mumu, şu iğneyi, fitili gördükten sonra bunun böyle olmayacağını bilmek lazım arkadaşlar. Ben size her zaman söylüyorum. Naçizane beni takip eden, videolarıma değer verip izleyen arkadaşlar bunu bileceklerdir. Ben teknik analizi anlatmaya çalışıyorum. %100 her şeyiyle teknik analiz uzmanı bir anda olmazsınız. Ama baktığınız zaman neyin nasıl olduğunu, nasıl şekillenmeye başladığını arkadaşlar anlarsınız başlarsanız. Yani burada tutunamıyor. O mumu gördükten sonra zaten tutunamayacağını ben görüyorum. Ha ben alsat yapmıyorum bu hisse üzerinde. Öyle bir tasarrufum yok, onu bilin. Ben teknik olarak grafiği size yorumlamaya çalışıyorum. Şimdi burada tutunamadı. Çok büyük bir barla saldı aşağıya. 200 günlüğün altına. Buradan bir tepki verdi. Üzerine attı. Tekrar altına geçti. Şuralarda tutunmaya çalışıyor. Şu yani gidiyor 200 günlüğü hep test ediyor. Tutunmaya çalışıyor. Olmadı, bıraktı. Bir alt Fibonacci'ye. Orada tutunamadı. Altına geçti. Şimdi bunlar hep düzeltme hareketler. Bunlar mal serpme hareketler arkadaşlar. Bunu bilin. Aslında burada da mal serpiyor bunlar. Buralarda mal serpme hareketleri. Diyor ki aha burada gittik. Oo, bize iyi para verdi. Geldi buradan bir daha alırsak. İyi aldı bak yukarı gitti. Oralarda satamadın da sen yukarı doğru bu gidecek diye beklediysen yani adam seni burada bekletir abi. Elini malı verir döner. Ve büyük bir barla tekrar dönmüş. Yani paldır küldür geldi. Şurası neresi arkadaşlar? Demin düzeltmeye çalıştığımız bu 2022'nin 4. ayından başlayan bir trend çizgimiz var bizim. Ana trend bu. Bu trend çizgisinin etrafında bakın günlerdir oyalanıyor. Altına geçiyor, üstüne atıyor, altına geçiyor, üstüne atıyor. Yüksek bir barla gitti. Sen zannedersin ki bu döndü artık, güçlü bir barla yukarı gitti. Belki tavan yapmıştır orada, emin değilim. Gitti gidecek gidecek diye beklersin. Abi 100 günlük ortalamayı direnç olarak kabul etti. 3 gündür geri dönüyor. Bugün geldiği yer neresi? Arkadaşımızın Tekrar yine bizim bu uzun vadeli trend çizgimize geldi. Orada kaldı. Bugün borsa artı olduğu halde kaldı. Yani şu aldığını verdi abi. Sen gidiyor diye bindin. Uyuzlandıysan bunun başında, duygusal davrandıysan elini verdi döndü abi. Onu yapıyor. Bakın burada da şu altta MACD'de de yani şu sıfır noktasının üzerine atmak zorunda, atmıyor. He. Kırmızı çizgi sarı çizginin üzerinde mi? Üzerinde. Ama şu sıfır çizgisinin üzerine atamadığı sürece yani yükselişe geçti filan diyemiyoruz arkadaşlar. Gitmiyor yani. MACD onu söylüyor bize. Bunu histogramdan bakarsanız görürsünüz. Geçemiyor. Şimdi bu arkadaş Qua Granite yarın buradan destek alıp yukarı dönmezse, bunun altını geçerse altının ne olacağını bilemeyiz arkadaşlar. Nereye gelir bu arkadaşımız? Aha da ilk gelecek olduğu yer şurası. Şu dip noktası. 5.42'ler. Tutunamazsa gelir 5'ler. Orada da tutunamazsa gelecek olduğu yer 4'ler arkadaşlar. Bunu bir günde gelmez. Yani tahtacının elinde, çünkü başladım şelale olarak vermeye veriyor abi. Bakın tutunmaya çalıştı, şelale olarak verdi. Hiç affetmez. Aha buraya kadar da bunu verir. Çünkü iyi primlendi. Milletin elinde bölündü. Hisse adedi çoğaldı. Bunları yükünü hafifletmeye çalışıyor. Yükünü nasıl hafifletiyor? Bıksın, olmuyor desin, satsın, ben toplayayım, maliyetimi düşüreyim aşağıya ve günlükçüleri de kaçırayım diye uğraşır. Çünkü yük ağır olursa götürmez. Yani adam istediği hisseyi adedi planı dahilinde toplayamadıysa bu hisseyi yukarı niye götürsün, özel bir şey yoksa götürmez abi. Yani azınlık hisseyi sabreden, elinde tutanı götürür. O da ilk yükselişte sattırıp senin elinden almazsa, bu işin öyle de bir hilesi var. Seni sıkar sıkar bekletir. İlk yükselişte sen dersin ki Allah kahretsin şurada satayım bari, bir daha geri geldiğinde yerini koyarım. Nasıl olsa geliyor dersin. O o zaman götürecektir. Yeterli hisseyi toplamıştır. Sen ilk yükselişte satmış, o kadar beklediğinde kalmış olursun. Orada da dikkatli olmak lazım. Bunlar bizim tecrübelerimiz. Onları paylaşmaya çalışıyoruz. Ha şurada da dipler yukarı doğru mu? Evet yukarı doğru ama bakın şöyle büyük resme baktığımızda şu 200 günlük yataya geçti, düşüşe geçti. Yani bu işin kuralı bu. İlla buralara gelecek diye bir şey yok. Ama nedir? Şu an 20 günlüğün üzerinde, altına geçerse de problem, risk var. Ya burası iyi bir destek direnç noktası arkadaşlar. Dikkat edin. Bir 100 günlüğün üzerine atması lazım. 200 günlüğün üzerinde kalıcı olması lazım ki bu yukarı doğru arkadaşlar devam etsin. Devam Eder mi etmez mi göreceğiz. Yaşayıp göreceğiz. Diyor ki arkadaşlar bana 3 ay sonra şu kağıt nereye gider? Bilsem abi bütün paramı oraya basarım. Konturu garanti zaten. Bu işin garantisi yok. Bunlar böyle teknik olarak takip ede ede gidecek olduğumuz şeyler. 3 ay sonra aha bu buraya gelir. Yok böyle bir şey. 6 ay sonra buraya gelir. Yok böyle bir şey. Buraya yükselir de yok, düşer de yok. 6 ay sonra dibe çakarlar. 7. ayda toplarlar. %50 prim yaptırırlar. Bunu bilemeyiz. Bunu sürekli takip edeceğiz arkadaşlar. Genç arkadaşlara tavsiyemdir. Hisselerle ilgilenecekler. Şimdi 2 dakika, yani 2 dakikada şunu bakalım, video uzamasın. FK'sı normal 12.40'lar. Çünkü sektör ortalaması kaç bilmiyorum, bakmadım. Defter değeri 1.65, 3.53 katı yukarıda işlem görüyor. Yani fiili dolaşımdaki hisse adedi bölünmeyle beraber çoğaldı arkadaşlar. 652 milyon civarında fiili dolaşımda hissesi var. Şimdi burada biz neyi dikkat edeceğiz? Bakın geçen yılki bunun karı 1 milyar 243 milyon 651 bin kar açıklamış. Kapatmış. Gayet güzel. Öz sermayeye göre. Bugün 3. çeyrekte ne yapmış? 635 milyon 500 bin şey açıklamış. Kar açıklamış. Tamam, şirketimiz karda bir sıkıntı yok. Lakin dedik ki 200 bin daha 4. çeyrekte yaptı ortalama. Bu ne yaptı? 635 bin, 835 bin bilemedi 850 bin. Yani bu hisse geçen yılki karına göre arkadaşlar aşağıda kalmış. Yani bu birden alıp da yukarı doğru gitmemesindeki sebeplerden birisi de bu karlılığı düşüyor. Neden düşüyor? Aslında normal karı bu arkadaşlar. Siz buna bakacaksınız. Ben bunu her zaman anlatırım. Borsaya kot edildiği senelerdeki bilançoları bunların cilalı bilançolardır. Bunlar bütün sağa sola kaçak göçek işlerini tıkarlar. Bilançoyu güzel gösterirler, makyajlarlar. Bir yıl önceden başlar bunun çalışması. Bilanço güzel hale gelir. Cillop gibi olur bilançosu. Ondan sonra pazara çıkarırlar. Ondan sonraki yıl belli olur abi. Asıl karlar yine eski düzenlerine döndükleri zaman gerçek bilançolar ortaya çıkmaya başlar. Onlara dikkat etmek lazım. Çoğu halka arzı olan hissede %80'inde en azından bu işler böyle devam eder arkadaşlar. Dikkat edin. Arkadaşlar benim anlatabilecek olduklarım bu kadar. Qua Granite takip edenler için. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmenizi ve altına bir kelime de olsun yorum yapmanızı sizden rica ederim. Kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim zilini tıklarsanız beni mutlu edersiniz. İyi haftalar olsun, bol kazançlar.